on birinci sorudayız. Yukarıdaki metinle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Beyazıt havuzunun kenarındaki kanepelerden birine oturmuş sizi bekliyorum. Yaşını almış bir adamın yirmi yaşındaki çocuk kederlerini, sevinçlerini yaşaması ne demektir diye düşünüyorum. Belki bir geç olma hadisesi. Belki de bir çeşit hazları, kederleri, çocuklukları uzatma temayülü. Ama bu uzayan yaz, kışın gelmeyeceğine alamet değil. Kış müthiş olacak. Kar yolları kapayacak, bembeyaz ovada ölülük uzayıp gidecek. Sizi bekliyorum. Sizi göreceğim. İçimde bir şey koşacak. Siz görmeden geçeceksiniz. Ben kederle sevinci duyup dalacağım istediğim aleme. Dünyayı yeniden kederlerle kuracağım. Bakalım hemen. Birinci kişi anlatımıyla oluşturulmuştur. Doğrudur. Kendinden bahsediyor değil mi? Kuracağım diyor, bekliyorum diyor. Heyecan ögesi ön planda tutulmuştur. Hayır arkadaşlar, burada böyle bir durum yok. Burada heyecan yok bir kere değil mi? Burada bir an anlatılmış. Kesit öyküsünden alınmıştır. Doğrudur. Burada bir andan bahsediyor. Bir olay yok aslında. Anlatım sıfatlarla güçlendirilmiştir. Doğrudur. Ne diyor? Kar diyor yolları kapayacak. Bu müthiş olacak diyor değil mi? Bembeyaz ovalarda diyor. Sıfatlarla desteklenmiştir. Öyküleme ve betimlemeden yararlanılmıştır. Bu da doğrudur. Zaten karla ilgili burada tasvirler yapıyor değil mi? Kar yolları kapayacak, bembeyaz ovada ölülük uzayıp gidecek diyor. Peki öykülemeyi nerede görüyorum? Ben diyor işte kanepelerden birinde oturmuş sizi bekliyorum. Yaşını başına almış adamın biriyim diyor değil mi? Burada da öyküleme ve betimleme vardır. Cevabımız B seçeneğidir.